Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Çok fazla kafamızı meşgul eden bir süreçteyiz. O da nedir? Mülakat süreci. Tabii ki bu son mülakat olacak. Bundan sonraki süreçte biliyorsunuz ki A G S sistemi geldi ve A G S ile birlikte birçok değişiklik de oldu. Bunlardan bir tanesi de işte sıralamaya giren arkadaşlarımızın akademiye gitmesi ve orada belli bir süreçten sonrasında artık atanacakları yerlere gitmesi. Şimdi bundan sonraki gelecek olan hocalarımız bir mülakatla karşılaşmayacaklar. Eğer ki sıralamaya girmişlerse bu sıralama doğrultusunda da çok rahatlıkla akademiye girmiş olacaklar. Böyle bir stresin en azından içerisine girmeyecekler. Tabii ki bir yerden güzellik oluyor, bir yerden de zorluk oluyor. Bu da nedir? Akademi olayı biliyorsunuz ki. Bunun da detaylarını gördükçe, öğrendikçe sizlere bilgileri daha da aktarmış olacağız. Tabii ki beni Zarif Muallime alt tire dikap sayfamdan, İnstangram kanalımdan takip edebilirsiniz. Orada bir süreç yönetiyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Özellikle mülakata hazırlanacak olan hocalarımın hep sorduğu bir soru vardı. Hocam önümüzde acaba kaç kişi var? Kayma ne kadar olur? Bununla alakalı bir tahminde bulunamıyoruz maalesef bu sene. Bunun da sebebi şu. Şimdi iki bin yirmi üç biliyorsunuz ki mülakat biraz uzun sürdü ve arkadaşlarımız iki bin yirmi dört sınavına girmek durumunda kaldılar. Ve iki bin yirmi üç ile atanmış ama iki bin yirmi dört sınavına da girip bu sıralamanın içerisinde yer alan hocalarımız var. Bazılarına ulaşabiliyoruz, bazılarına ulaşamıyoruz tabii ki. Böyle bir sıkıntımız var. Gerek gruplarda olmayışları, İnstangram ya da sosyal medya kullanmamaları ya da gizli kalmak istemeleri gibi pek çok sebepten kaynaklı arkadaşlarımıza ulaşamıyoruz hocalarım. Bu yüzden de kaymayı tam manasıyla tespit edemiyoruz. İşte branş bazlı sıralamada acaba çıkar mı dedik ama onda da yeni bir sınav olduğu için bunda da yine göremiyoruz maalesef ki. O yüzden sistem biraz bu sefer karışık açıkçası. Aynı puan üzerinden olsa şimdi iki bin yirmi üçte atandılar ve yine iki bin yirmi üç puanından ikinci bir alım olsa tabii ki o raddede ne yaparız? Çok rahatlıkla branş bazlı sıralamada atananlar önümüzden gitmiş olur ve sıralamamızı daha net görmüş olurduk. Ama böyle bir şey yok ve iki bin yirmi dört sınavı var. Şimdi tabii ki ben bir liste oluşturmaya çalışıyorum. Güncel listeyle paylaşmaya çalışıyorum. Ulaşabilen arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Bu konuda da birçok arkadaşımız destek sağlıyor. Allah razı olsun. Ama yeteri kadar da gördüğünüz gibi e, ulaşma imkanımız olamıyor. Bunun da sebeplerini söyledim zaten. Fakat şöyle bir durum da var. İşte e, ya benim orada puanım, sıralamam yazıyor ama ben hala bekliyorum, atanmadım diyen hocalarımız var. Onlara da şöyle bir açıklık getireyim.
Hocalarım, bu sıralamayı yazan arkadaşlarımız iki bin yirmi üç sınavını esas aldığımızda biliyorsunuz ki bunlar hani mülakata girdiler vesaire, daha sonrasında bu iki bin yirmi dört sınavına geldiğimizde soru iptali meselemiz oldu, kaymalar oldu vesaire vesaire gibi, sonradan bir puan sistemi açıklandı, sıralamalar açıklandı daha doğrusu. Bu gibi kargaşadan kaynaklı, yani sıralama açıklanmadan öncesi, sıralama açıklandıktan sonrası şeklinde bir durum olduğundan dolayı böyle bir karışıklık, yani bize gelen bilgilerde böyle bir karışıklık söz konusu oluyor. Ondan kaynaklı böyle çifte bir sayıyla karşılaşmış oluyoruz. Ee, yoksa aslında listemizde bir sıkıntı yok ama ufak tefek böyle maalesef ki sorunlarla da karşılaşıyoruz. Ona rağmen yetmiş kadar kişiye ulaştık tabii ki. Bunun dışında tabii ulaşamadığımız çok da kişi var ama bana net bir sayı söyleyin diyorsunuz fakat söyleyemiyorum. Bu konuyla alakalı yine elimizden geleni yapmaya tabii ki gayret göstereceğiz ama hep söylüyorum ya, üç katı mülakata çağrılıyor. Şimdi hal böyle olunca ben işte kayma olur mu olmaz mı, ne olur ne biter bunlarla ilgilenmek yerine oturup mülakata hazırlansam sağlıklı bir kafayla daha mantıklı olacaktır. Çünkü benim için önemli olan o mülakat esnası. Orayı ben çok güzel yönetirsem Allah'ın izniyle olacaktır zaten. O yüzden çok böyle bu tarz şeylere mail vermeyin ki mesela bugün bir tane hocamız yazdı. Hocam dedi, siz bir işte anket uyguluyorsunuz. Tuğba hocamızın da biliyorsunuz rehberliğinde yine sağ olsun bana destek oluyor. Bir işte form doldurtuyoruz size bir sistem üzerinden. iki bin yirmi dörtleri en azından bulursak kaymayı o şekilde tespit ederiz dedik. Onda da sadece beş yüz kişi katıldı. Ve bana yazılan mesaj da şuydu hocalarım, maalesef ki acı bir şekilde. Ee, arkadaşları demiş ki hocam e, işte sakın yapma, e, bilgilerini yazma, işte başkaları bilmesin, e, işte kötü niyetli insanlar var vesaire vesaire gibi şeyler söylenmiş. Şimdi durum böyle olunca da e, birçok kişi bu yüzden dolayı yazmıyor. Puanımı kimse bilmesin, sıralamamı kimse bilmesin, ne olur ne olmaz. Ya şöyle bir şey var, sizin sıralamanız zaten belli. Yani bununla alakalı hiç kimsenin bir şey yapacağı bir durum yok. Hani hep korku şu ya, ya işte birileri torpil yaparsa. Arkadaşlar torpil yapması için sizin sıralamanızı bilmesine gerek yok ki. Yapacak adam her türlü yapacaktır. Şimdi o yüzden de bu tarz korkular ya da bilgi vermek istemeyenler, aman söylemeyelim, gizli kalalım vesaire gibi düşünceler ki bana gelen mesajlar doğrultusunda söylüyorum. O yüzden ne kaymaları hesaplayabiliyoruz ne de iki bin yirmi dörtleri bir araya toplayabiliyoruz maalesef ki. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Başka bölümlerde toplandılar ama biz bir türlü birlik olup bunu başaramadık. Korkmayın açıkçası. Burada güzel bir iş çıkarıyoruz aslında sizler adına. Hatta o sistemde şöyle bir durum da var. Yani siz tercih yaptığınızda işte ölü bir tercih yapmama şansını da görmüş olacaksınız. Ama artık insanların birbirine olan güveni o kadar kırılmış ki maalesef çok şeyle şahit oluyoruz.
E, listeyi paylaşıyor, sonrasında değiştiriyor ama bilgi vermiyor, farklı şeyler söylüyor ama geri planda başka şeyler yapıyor gibi gibi. Bu tarz şeylerden dolayı insanların tabii ki güveni zedelenmiş durumda. Ondan dolayı da hak veriyorum onlara da bir nebze. Söylemek istemiyorlar. Bu gibi sebeplerden dolayı da kaymayı bir türlü tespit edemiyoruz. Öncelikle onun sebebini söyleyeyim ama buna rağmen yine çabalamaya, gayret etmeye devam ediyorum sayfamda. Sizlere de buradan söyleyeyim. O şekilde bir arkadaşınız, çevrenizden biri varsa lütfen söylesinler, listemizi güncelleyelim inşallah. Bir sonraki konum da şu, hemen mülakatla alakalı bilgilendirmeye geçeceğim. Burada bin sekiz yüz kadar işte D İ K A B'dan kırk yedi kişi de İ H L'den alınıyor. Bana en çok gelen mesajlardan biri de hocam işte siz olsanız hangisinden tercih yapardınız? Şimdi hocam kırk yedi İ H L tercihi olduğu için sayı az olmasından dolayı bu konuda net bir şey maalesef ki söyleyemiyoruz. Ya da kimin ne yapacağını kestiremememizin verdiği sıkıntı da ortada. E, bu gibi sebeplerden dolayı veya geçen mülakatta mesela geçen seneki mülakatta e, her komisyon aynı usulle yapmadı. Yani eskiden ne vardı? Yuvarlama sistemi vardı. Artı üç, eksi üç getirdiler. Artı beş, eksi beş getirdiler. Ama geçen sene böyle bir şey yoktu. O yüzden bazı komisyonların artı on puan verdiği oldu hocalarım. Şimdi böyle bir süreç olduğu için hiç kimsenin de hakkına giremiyorsun ya da ekstra başka bir şey de diyemiyorum. Ondan dolayı bu tercihi lütfen bana bırakmayın. Bunlar tamamen sizin tercihiniz olsun. Rehber hocalarımızdan destek alabilirsiniz bu konuda. Çünkü onlara gelen çok fazla mesaj vardır. Onlar o yönde dönüt sağlayacaktır size. En azından nereyi ne şekilde tercih edeceklerini ifade etmişlerdir. Ve rehber hocalarımız da sizi de ona göre yönlendirecektir. Çünkü bize net bir şekilde dikap ya da İ H L denmiyor. Ondan kaynaklı da bu konuyla alakalı maalesef ki bir açıklama ya da size bir cevap veremiyorum. Kimsenin hakkına girmeme adına. Bu da tamamen İ H L'ye verilen minik kontenjanla alakalı. dikap konusunda da dediğim gibi geçen mülakatta artı onları gördüğümüz için şimdi ona da bir şey diyemiyoruz. Hak verirsiniz ki. Güzel ve adaletli bir sistem olur umarım diyerek artık ben konuma giriş yapmak istiyorum. Konuşacak çok şey var aslında ama bunların hepsini özellikle biliyorsunuz İnstangram sayfamda da duyurmuştum. dikap ilk iki binde olan hocalarıma ücretsiz mülakat dersi vereceğim. Ve bu ücretsiz mülakat dersimizin nasıl olacağına dair de bir örnek video olsun istedim. Hem de diğer katılamayacak olan hocalarımız için de bir örnek video paylaşmak istedim açıkçası. Onlara da bir yön göstermek istedim. Şimdi E, hocam neden diğerlerine şans vermiyorsunuz? iki binin üstündeki belki atanacak diye sitem eden hocalarım var. Belli bir sayı alabiliyoruz hocalarım. Yani Zoom için belli bir sayı var. Onun dışında maalesef çıkamıyoruz. O yüzden de e, belli bir kitleyle bunu yapacağız.
Özellikle DİKAB'ı aldım ben açıkçası. İ H L üzerinden bir çalışma yapmadım, onu söyleyeyim. dikab üzerinden yapacağım. E, kazanımlar biliyorsunuz ki sekizinci sınıf kazanımları olacak ve sekizinci sınıf kazanımlarından bir tane kazanımı ben size burada nasıl yapılması gerektiğini aktaracağım. Diğer dört tane kazanımım daha var. Onu da inşallah ücretsiz dersimizde sizlere sunmuş olacağım. Nasip olursa önümüzdeki pazartesi, salı ve çarşamba günleri saat sekiz ila on arasında ücretsiz dersimizi gerçekleştireceğiz. Tabii ki sıralamada olup da bu derse katılabilecek olan hocalarımız Telegram gruplarımıza alıyoruz. O gruba girebilmek için de bana mutlaka sonucunuzun ekran resmini göndermeniz gerekiyor. Sonuç ekran resmini gönderdiğiniz gibi ben de bakarak sizleri Telegram grubumuza alıyorum. Orada gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz zaten. Ee, Hüseyin Hocam'la ortaklaşa yürüttüğümüz bir süreç. Onunla da teşekkür ediyorum. Hüseyin Hocamız bu konuda başlıkları e, anlatırken söyleyeceğim. Eğitim bilimleri konusunda size gerekli olan bilgileri aktaracak. Hatta kayıt olan hocalarımız, ücretsiz derslere kayıt olan hocalarımız geçen sene Hüseyin Hocam ve Gazi Hocam'ın yine mülakata dair yapmış oldukları rehberlik videolarını ücretsiz bir şekilde izleyebilecekler. Ben de dikab alanında bir kazanım nasıl anlatılmalı o kısımla alakalı sizleri bilgilendirmiş olacağım inşallah. Şimdi biliyorsunuz ki sözlü sınav konularına baktığımızda eğitim bilimleri ve genel kültür, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü, İletişim becerileri, özgüveni ve ikna kabiliyeti, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı, topluluk önünde temsil yeteneği ve eğitimcilik nitelikleri. Bunların her birinin ağırlığı yüzde yirmi hocalarım. Şimdi öncelikle tabii bu kılavuzu incelemişsinizdir. Şimdi sözlü sınav soruları nereden gelecek dediğimizde bu da hocalarım soru cevap kağıdında üç tane soru yer alacak ve bu sorularda şu şekilde konu başlıklarıyla oluşacak. Bir, eğitim bilimleri, iki, genel kültür. Bakın bu iki dersi sizlere Hüseyin Hocam sunacak, anlatacak canlı olarak yine ücretsiz dersimizde. Hatta geçen sene de yine Gazi Hoca ile birlikte yapmış oldukları video kayıtlarında size sunacaklar. Oradan mutlaka ama mutlaka dinleyin, notlarınızı alın. Şimdi eğitim bilimleri ve genel kültür bu şekilde. Bu arada M B A üzerinden gidiyorum. Biliyorsunuz ki ben yeni sezonda M B A'dayım. M B A uzemde de Hüseyin Küçüksubaşı ile birlikte bu süreci yürütüyoruz. O da sınıf Ö A B T'de, kendisi de Ö A B T hocamız. Ee, ondan böyle bir destekleşerek birbirimize yardımcı olarak süreci yürütüyoruz sağ olsun.
Üçüncü başlıkta soru kısmında ise alanına ait bir ders işlenişinin veya öğrencilerle gerçekleştirilecek çalışmaların nasıl yapılacağının örneklerle açıklanması. İşte bu kısımda bana ait. Ben bugün size bununla alakalı bir video sunmuş olacağım. En azından diğer kazanımlara nasıl yaklaşmalıyım kısmında size bir aslında fikir olmuş olacak. Yine dediğim gibi dört tane kazanımdan daha ücretsiz dersimde bahsedeceğim. Şimdi bu kılavuzdaki her şeyi okumuşsunuzdur hocalarım bu kısımda gördüğünüz gibi. Hani ben bununla alakalı artık burada okuduğunuz için burayla alakalı bilgi vermek yerine, çünkü bunlarla ilgili her türlü bilgiyi zaten eğitim hocalarımız sizlere verecektir ki onları da dinliyorsunuzdur. YouTube'da da zaten birçok hani ücretsiz dersimize katılmayan hocalarım kırılmasın, onlar için de yine YouTube'da videolar var, onlara da bakabilirler mutlaka. Şimdi bu kısım benim için oldukça önemli. Burada öğretim süreci tasarımları ya da kurguyu açıklarken sıralamaya dikkat ediyorum. Gagne'nin basamaklarına bakıyoruz şimdi. Dikkat çekme, hedeften haberdar etme, ön koşul öğrenmeleri hatırlatma, materyalleri sunma ve uygulama etkinlikleri gerçekleştirme, öğrencilerin hedef davranışını göstermesini sağlama, öğrenciye geri bildirim sağlama, değerlendirme, kalıcılığı ve transferi sağlama. Şimdi bakın, dijital ve teknolojik araçlardan ne şekilde yararlanacağınızı belirtiniz. Şimdi burada adayların diyor iletişim becerileri, özgüveni, ikna kabiliyeti, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı, topluluk önünde temsil yeteneği ve eğitimcilik nitelikleri başlıklarına yönelik değerlendirilmesinde tüm sorulara vermiş oldukları cevaplar dikkate alınacaktır. Bakın burası koyu puntolu, oldukça önemli. Sakin olun, heyecan illaki olacaktır. Heyecansız olmaz zaten. Ama bu heyecanı çok da böyle sıkıntıya dönüştürmeyin. Bunlar keyifli süreçlerdir hocalarım. Hatırladığınızda hep güzel anı olarak kalacak. Sakin olmaya dikkat edin ve kesinlikle ikna kabiliyetinizi, orada temsil kabiliyetinizi gösterin yani. Kendinizi gösterin orada. Bu oldukça önemli. Bu aslında bütün e, sözlü sınavlarda önemli bir husustur. Onu da ifade etmiş olayım. Şimdi kazanımlar noktasında biliyorsunuz ki sekizinci sınıfın e, kazanımları bizim için, yani üniteler ve kazanımlar bizim için oldukça kıymetli. Şimdi sizlerle hocalarım bir kazanımı ele alarak bunu nasıl anlatmalıyım şeklinde bir kurgulama yapacağız. Dediğim gibi bu diğer katılamayacak olan arkadaşlarımız için de bir örnek olsun diye YouTube'da yayınlamak istedim. Diğer dört tane kazanımla alakalı da yine mülakat ücretsiz dersimde inşallah sizlere sunmuş olacağım. Şimdi bir tanesini ele alalım. Mesela ne olsun? Zekat ve sadaka başlığında sekizinci sınıf ikinci ünite ikinci kazanım ele almış olalım. Burada da nedir kazanımımız? Zekat ve sadaka ibadetini ayet ve hadislerle açıklar maddesinden hareket edeceğiz. Şimdi E, zekatın nisap miktarı, zekat verecek ve zekat verilecek kişiler, mesela fıkhi ayrıntılara e, girilmeden öğrenci seviyesini gözeterek ele almam gerekiyor. Bu şekilde bir anlatım sergileyeceğim. Evvela birinci madde neydi? Dikkat çekmeydi. Öncelikle dikkat çekme başlığını bir ele almam lazım. Dikkat çekme kısmında öncelikle öğrenmenin en iyi şekilde gerçekleşmesi için öğrencinin dikkatini çekecek materyaller tasarlamam gerekiyor ve bu hedef doğrultusunda görsel ve sözel unsurlardan yararlanabilir. Bu bağlamda öğrencilerin dikkatini işleyeceğim konuya çekmek için zekatın kime verilip kime verilmediği, hangi mallardan ne kadar verildiğinin yazılı olduğu bir pano ile sınıfa giriş yapar. Ve öğrencilere zekat kelimesi size neyi çağrıştırıyor şeklinde bir soru yöneltirim. Bakın ne yaptım? Dikkat çekmiş oldum. Şimdi ikinci basamakta hedeften haberdar etmem lazım. Bu kısımda da öğrencilere edinecekleri bilgilerin faydalarından bahsedip bu bilgileri gerçek hayatta uygulayabilecekleri yerleri vurgularım. Örneğin bugünkü dersimizin konusu zekat ve sadaka ibadetidir. Bunların şartlarına dair bilgi sahibi olduğumuzda günlük hayatımızdaki ibadetleri daha bilinçli yapmış olacağız diyerek öğrencilerimi öncelikle bir hedeften haberdar etmiş olur. Daha sonra onların bir ön bilgilerini hatırlatırım. Üçüncü basamağıma geçtim ve derim ki bu konumuzda zekat ve sadakanın kimlere, niçin verildiği geçmektedir ve öğrencilerimden bu konumuzu bir önceki konuda geçen, bakın bir önceki konuyla bağlantı yapıyorum. O takva sahipleri ki darlıkta da bollukta da Allah için harcarlar ayetiyle ilişkilendirerek anlatmalarını isteyerek eski bilgilerin hatırlanıp yeni bilgilerle birleştirilmesini sağlamış olur. Daha sonraki basamağımda materyal sunmam lazım ve anlatacağım konuyla ilgili öğrencilerin hazır bulunuşluklarını öğrenip dersin içeriğini etkileşimli tahtayı kullanarak öncelikle bir sunarım. İlk önce T R T bir'de yayınlanan Yunus Emre izlemişsinizdir mutlaka. O dizideki Taptuk Emre Zekat Sohbeti videosunu izleterek öğrencilerimin zekatın anlam ve önemini kavramalarını sağlarım. Daha sonra zekatla ilgili kavramları tahtaya yansıtıp bu kavramlar hakkında kısa açıklamalar yaparım. Örneğin nisap kavramını tahtaya yansıtırım. Dinimize göre bazı ibadetleri yerine getirebilmek için gerekli zenginlik ölçüsüdür şeklinde bir tanımlama yaparım. Mesela derim kırk koyunu olanın bir tanesini zekat olarak vermesi ya da altın, gümüş ve paranın kırkta birini, tabii ki o sırada öğrencilere madeni bir para gösteririm vesaire mesela.
Zekat olarak vermesi gibi açıklamalarda bulunurum. Bakın o sırada bir materyal gösteriyorum. Materyal sunmam var. Yine aynı şekilde zengin kavramını tahtaya yansıtırım. Zekat verecek seviyede yeterli mali güce sahip olan kişidir şeklinde bir açıklamada bulunurum evvela. Ayrıca öğrencilerime zekat dışında İslam'da yardımlaşma ve paylaşma ibadetlerinin olduğunu söyleyerek bunları ayet ve hadisler ışığında örneklendiririm. Mesela sadakanın, sadakayı ele alacağız zekatın dışında. Allah rızası için karşılık beklenmeden yapılan maddi ve manevi yardımlar olduğunu, sadakaya örnek olarak da güzel sözün sadaka olduğunu, gözü görmeyen birine yardımcı olmanın sadaka olduğunu, yolda eziyet verici bir şeyi kaldırmanın sadaka olduğunu anlatırım, değil mi? Güler yüz, bakın sadakadır. Yine aynı şekilde sadaka-i cariyenin sevabı, hayrı mesela sürekli devam eden, öldükten sonra da yine kişiye sevap kazandıran ameller olduğunu anlatır. Sadaka-i cariyeye örnek olarak da insanlar öldükten sonra amel defteri kapanır ancak kesintisiz hayır, yani sadaka-i cariye yapanların topluma yararlı bir ilim, eser bırakanların ve kendisine hayır dua eden bir çocuk yetiştirenlerin amel defteri kapanmaz hadisi şerifinde hareketle topluma yararlı bir ilim bırakmanın, hayırlı bir evlat yetiştirmenin de sadaka-i cariye olduğunu anlatırım. Bakın ayet ve hadisler ışığı altında da aslında bu konulardan örneklendirmeler yaparak yine materyaller sunabilir. Daha sonrasındaki basamakta öğrenmeye rehberlik etme. Bu kısımda ne yapabilirim? Yanlış bilgi edinimini önlemek ve bilginin doğru özümsenmesine yardımcı olmak için öğrencilerime konuyla ilgili ipuçları vererek öğrencilerin bilgiyi kendilerinin bulmalarını sağlarım. Bununla ilgili olarak tahtaya Tevbe suresi altmışıncı ayetini, yani sadakalar, yani zekat, Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, memurlar, yani zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar, köleler, borçlular, Allah yolunda olanlar ve yolda kalmışlar içindir ayetini yansıtarak bu ayette geçen zekat verilecek kimseleri bulmalarını sağlar. Altıncı basamağımda davranışı ortaya çıkarma kısmındaysa daha sonrasında konuyla ilgili L G S'de çıkmış soruların da içinde bulunduğu test ya da boşluk doldurma türündeki bir çalışma yaprağını öğrencilerime dağıtarak cevaplandırmalarını isterim.
Yedinci basamağımda artık dönüt verme kısmında öğrencilerimin verdiği cevapları kontrol ederim. Hangi cevapların doğru, hangi cevapların da yanlış olduğunu öğrencilerime söyleyerek öğrencilerin konuyu doğru öğrenmeleri için dönüt sağlarım. Ve doğru cevap veren öğrencilerime ufak hediyeler, işte kalem gibi, çikolata gibi veririm ve öğrenmenin pekişmesini, yanlış cevaplayanları da düzelterek doğru bilgiye ulaşmasını sağlamış olurum. Sekizinci kısımda yani değerlendirme basamağındaysa öğrenmenin sonunda her öğrencinin istendik davranışı ne derecede kazandığının değerlendirilmesini yaparım. Yapılan değerlendirme sonucunda da öğrenmenin ne derece gerçekleştiğini gözlemlerim ve gerekirse tamamlama eğitimi yaparım. Artık dokuzuncu basamağımdayım, son basamağımda ve kalıcılığı ve transferi sağlama kısmında. Burada da öğrencilerimin öğrendikleri yeni bilgileri uzun süreli bellekte tutmalarını ve bu bilgileri günlük hayatlarına aktarmalarını sağlamak için onlara bir haftalık proje ödevi veririm. Örneğin öğrencilerime güzel söz sadakadır, büyüklere yardım etmek sadakadır, dargınları barıştırmak sadakadır, yolda eziyet veren şeyi yoldan kaldırmak sadakadır, sınıfı temizlemek sadakadır gibi on tane sadaka örneğinin yazılı olduğu bir çizelge vererek bir hafta boyunca bu örnekleri yapmalarını isterim. Böylece sadaka kavramının hayatlarında yer edinmelerinde sağlamış olurum. Der bitiririm. Bakın sizden istenen bu ve bunu yaparken de iletişim becerileriniz, özgüveniniz, ikna kabiliyetiniz, bakın kullandığımız teknolojik bilimsel gelişmelere açıklığımız, temsil yeteneğimiz vesaire. Bunların hepsi oldukça önemli. Bir kazanımı seçiyorum ve onun üzerinden anlatım sergilemiş oluyorum. sekizinci sınıf, ikinci ünite, ikinci kazanım üzerinden bunu anlatmış oldum sizlere. Dediğim gibi benim alanımla alakalı olan kısmı sizlere bu şekilde aktarmak istedim. Sizler de diğer kazanımları bu husus çerçevesinde basamaklar ışığı altında örneklendirerek yapabilirsiniz hocalarım. Dört kazanımımı da tabii ki ücretsiz dersinde dediğim gibi ilk iki binde olan hocalarım için yapmış olacağız nasip olursa. Şimdi diğer işte eğitim bilimleri ve genel yetenek, genel kültür kısmında da dediğim gibi Hüseyin hocamlar sizlere gerekli desteği sağlamış olacak. Mesela yine zekat ve sadaka başlığı altında hani örnekler verme, dikkat çekme kısmında biliyorsunuz ki e, ülkemizde özellikle birkaç şehirde bulunan Osmanlı kültüründen kalan sadaka taşlarını örnek verebilirim. Mesela onların görüntülerini göstererek öğrencilerime sadaka taşını daha önce hiç duydunuz mu? E, ya da sadaka taşı size neleri çağrıştırıyor şeklinde sorular yönelterek mesela bir dikkat çekme sağlamış olurum. Hani bunlar üzerinden de gidebilirsiniz. Oldukça güzel de örnekler var. Bu şekilde de araştırmalarınızı, incelemelerinizi yapabilirsiniz.
Velhasıl böyle bir video çekmek istedim sizlere ki aslında yol göstermek için. İnşallah faydalı olmuştur. Evet hocalarım, artık bitiriyorum. Umarım istifadeli olmuştur. İnşallah hakkınızda en hayırlısı, en güzeli olur. Rabbim mahcup etmesin. Yine güzel haberlerinizi bekliyor olacağım. Mülakattan sonra da lütfen mesaj atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.